Covid-19 küresel salgının eve kilitlediği yaşamlar yavaş yavaş açılmaya başlıyorlar. Bugün farklı bir haber yapmak istedim size. Bu haberin arkasında aslında hem sosyal ve ekonomik anlamda nelerin bizi beklediğini görebiliriz, hem hafta sonu içinde bazı ipuçları verebiliriz diye düşündüm. Ontario Milton'da bir çilek çiftliğindeyiz. Burası böyle neredeyse 40 seneden fazlasına kökleri uzanan çiftliklerden biri. Hani büyük anne, büyük babaların gelip ellerinde böyle sepetleriyle, torunlarıyla birlikte gezdikleri, ben de senelerdir zaten buradaki çilekleri topluyordum dedikleri köklü aile işletmelerinden biri. Bu yerlerde tabii ki bu küresel krizde çok daha farklı sorunlarla boğuştular. Bakın, ay! İşte en önemli konulardan biriydi Kanada için göçmen işçiler. Tarım dendiği zaman Kanada'da özellikle yaz döneminde meyve sebzeler için gelenler. Bu çiftlikte, çoğu çiftlikte, çoğu alanda olduğu gibi Meksikalılar çalışıyor. Sağlıklılar, iyiler ama bunun arkasında bu döneme, bu sürece gelmekte kolay olmadı. Bütün Meksikalı işçiler kendi mevsimlik işçi kağıtlarıyla geldiklerinde 14 günlük burada hiçbir yere gidemeden karantinada oldular. Gerekenlere testleri yapıldı. Mesela bu çiftlik çok büyük bir alana yayılıyor. Fazla işçisi var. Aralarında hiç vaka çıkmadı. Ama bütün bunlar tabii ki bu tür kuruluşların üzerine çok büyük yükler de bindirdiler. Kanada'nın önemli konularından biri göçmen işçiler demiştik. Çalışıyorlar. Çalıştıkları alanlar tarım alanları. Tarım dediğimiz zaman aklımıza ne? Mesela Ontario, aynı zamanda Quebec, kendi yerel ürünleriyle Kanada'da çok gurur duyan yerlerdir. Yani yerel alışveriş yapmak çok önemlidir. Özellikle iş meyveye ve sebzeye geldiğinde. Mevsimlik olarak bütün tarlalar, bahçeler olurlar. Şimdi çilek mevsimi. Aslında çilek 1 Haziran'da başladı ve biliyor musunuz bu çiftlikte, çilek çiftliği de, Andrew Çilek Çiftliği de 1 Haziran'dan beri açıktı. Nefes almak isteyenlerin gelebildiği bir yer. Çocuklarıyla birlikte geldikleri yer. Burada kapıdan girişte her zaman fiziksel mesafe kuralları uygulandı. Hatta işletmeciyle konuştuğum zaman aldığım bilgiler ve gördüklerim gösteriyor ki %40-45 arasında zaten ziyaretçiler beklerken, kapı beklerken maskeleriyleler. Ama ondan sonra açık havaya geldiklerinde bu kadar geniş bir alanda gördüğünüz gibi herkes çileklerin peşinde.
İşte çilekler. En güzelleri burada. Evet. Olmuş olanlardan bir tane buluyorum. Buraların keyfi. Kendi istediklerinizi seçiyorsunuz, topluyorsunuz, sepetlerinize koyuyorsunuz. Gerçekten kokuyor. Benim yazlıkta anneannemin çilekleri gibi, çocukluğumuzun o güzel çilek tatları gibi. Covid-19 sonrası dönemde yerel ürünler, yerel aslında tarım, yöresel tarım çok daha önemli olacak. Tarım alanında çok yeni kavramlar girecek. Girmeye başladı bile defterlerimize. Bu kavramların içinde kendi ürününü yetiştirmek önemli olacak. Çünkü gıda güvenliği ve gıda güvencesi Covid-19 döneminin getirdiği önemli konulardan bazıları. Tanıdık tatlı bir yüz görüyorum. Asmin Ekinci. Merhaba Asminci.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır dışarılarda değildin değil mi?
Evet, çok sıkılıyoruz evde. O yüzden bugün geldik buraya, topluyoruz.
Çok güzel. Evet. Sen her zaman, her sene toplar mısın böyle? Heyecanla beklediğin bir dönem midir?
Evet, her sene topluyoruz yani. Çok sevdiğimiz için her sene gelebiliyoruz. 2 yıldır bunu yapıyoruz yani. Bu yıl.
Peki bu sene yapamayacağını düşünüp üzüldüğün oldu mu?
Evet, üzüldüğüm oldu yani.
Hepimiz evde kilitliyken.
Yani çok sevdiğimiz için ve çok tatlı. Yani reçel yapıyoruz bir de. Reçel yaptığımız için yani birazcık üzülmüştüm eğer ki yapamazsak.
Bugün buraya gelebildiğin için mutlusun.
Evet, çok mutluyum.
Çok güzel. Peki endişeleniyor musun? Bu kadar kalabalığı çevrende gördüğünde hani böyle bir korku var mı yoksa rahatlık mı?
Çok rahatlık birazcık var yani. Çok fazla kişi artık ölmüyor. Ama birazcık da korkum var. Yani maskeli çok fazla kişi yok burada. O yüzden çok birazcık korkuyorum yani.
Kapalı yerlere girdiğinde maskeni takıyorsun.
Evet, tabii ki.
Ama burada ihtiyacın yok çileklerinle birlikte.
Evet, burada ihtiyacım yok çünkü kapalı alan olmadığı için nefes alabiliyoruz yani.
Çok güzel. Peki niye en çok sevdiğin meyve çilek?
En çok sevdiğim meyve çilek çünkü çok tatlı. Bir sürü şey yapabiliyorsun çilekten. Reçel yapabiliyoruz, yiyebiliyoruz. Smoothie yapabiliyoruz yani bir tane içecek yapabiliyoruz. Bir sürü şey yapabiliyoruz yani çilekle.
Haydi bakalım, günün güzel geçsin. Hoşça kal. Afiyet olsun şimdiden. Ayten Ekinci de yaklaşık 45 kilometre uzaklıktan gelenlerden biri.
Evet, merhaba. Nasılsınız?
Merhabalar, çok mersi. Nasıl çilek heyecanı?
Çok güzel, çok beklediğimiz, heyecanla beklediğimiz şeylerdi. Çocuklarla toplamak ayrı bir keyif veriyor. Onlarla şimdi topladık, doldurduk ve akşama çok güzel çilek reçeli yapacağım.
Sizin evde çilek reçelinin sırrı nedir?
Elimde, el lezzetimde. <laughs> Çilek reçeli.
Mutlaka bir gün beklerim. Çilek reçelini denemenizi çok isterim.
Umarım bugünün tadını çıkartın.
Ya.
Çilek reçeli sofrasında buluşmak üzere.
Buluşmak üzere. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
En güzel ben topluyorum diye şey. Çok topladım diye şey. Çok eğlenceli diye çok iyi güzel topluyorum ben.
Samet, onların hepsini yiyecek misin akşam?
Evet.
Aman karnın ağrımasın, dikkat et.
Biraz yiyeceğim ama.
Anlaştık. En çok sevdiğim meyve mi çilek?
Evet. Bir de muz.
Bir de muz.
Elma bile.
Elmaları da ağaçtan topluyor musun?
Evet.
Aferin sana.
Bir şey. Ben çok seviyorum çilek toplamayı diye çok eğlenceli.
Tamam. Azize ablana göster bakalım ne kadar çok topladığını. Gel. Hop. Bulunduğumuz Andrew çilek tarlalarının Milton'da olduğunu söylemiştim ama buraya sadece Milton kenti ve yakın çevresinden gelmiyorlar. 60-70 kilometre uzaktan rahatlıkla gelenler var. İşte Yeşim Aytekin. Merhaba. Yaklaşık 48 kilometre uzaktan geliyorsunuz sevgili Yeşim.
Evet, çilek için geldik.
Çilek kokusu sizin eve kadar ulaşınca buraya mı koştunuz?
Aynen, aynen. Çünkü bu benim en sevdiğim sezon. O yüzden güzel kokulu kokulu reçeller yapmak istiyorum.
Çilekleri. Oo, peki sizin evin?
<laughs> Aklımdan hep çilek geçiyor.
Sizin evin çilek reçelinin sırrı nedir?
Sırrı şu, ben kayınvalidemin reçeline benzetmeye çalışıyorum. Az limon, çok az, yani çok fazla şeker olmayan, sadece çilek tadının olduğu reçeller yapmak istiyorum.
Haydi bakalım, bugün şanslı gün gibi. Bartucuğum merhaba.
Merhaba.
Sen çilekleri mi daha çok seviyorsun, reçelini mi?
Çilek.
Aferin. O zaman bu akşam için bir ziyafet hazırlandı. Nerede senin sepetin? Anneye mi yardım ettin yoksa kendi sepetini mi yaptın?
Birlikte topluyoruz.
Harika. Peki dışarıda olmak, bahçelerden, tarladan çileğini toplamak nasıl bir duygu senin için? Nasıl hissediyorsun kendini kapalı günlerden sonra?
Çok iyi, hem de arkadaşlarımla daha çok iyi hissediyorum.
Karahaydidis ailesi de Toronto'dan gelmiş. Hi.
Hi, we're at Andrew's Scenic Acres doing some strawberry picking with the kids, having a great time. A lot of strawberries, so it's a lot of fun.
So how do you feel after the great lockdown, being on the strawberry fields?
It's nice to be out. This is probably the first family outing since March, so it's great to be out.
Really? Hey girl.
Hi, sweetie.
How do you feel being outside with all family, your sister I can see there?
A little shy.
Yeah, of course. So it was a great opportunity for you to come here. Are you concerned anyway?
Yeah, it's great. Well, we're trying to stay away from people, so We are concerned. We don't want to get too close to people, so yes, for sure.
But it feels free and safe here without the masks even.
Yeah, it's a big field.
Andrew, çilek bahçelerinde işler nasıl oldu? 1 Haziran'dan beri neler yaşandı ve bugünün neşesi nasıl yansıyor? Burada müşterilere, çilek severlere. İşte Lorraine Fiset. Hi.
Welcome to Andrews.
Thank you. That was a great day for me, but also for all the people out there.
We have a lot of people visiting. It's been a hot, hot month, but it's been wonderful. So the strawberries have been delicious. We're just coming out of them and going into raspberries.
And you have a long history with this farm, right?
We do. We do. It's a 40-year-old farm. It was sold about 7 years ago to a new group, and the original farmer has retired, but he still comes to help. We welcome generations of families. We get grandmothers who brought their children, brought their children, now their grandchildren. We're 165 acres. We pick something every day between June 1st to November 1st. We believe in local farms and local food. So we want you to come and experience and not just pick it up out of our store. Go out and taste it in the field. Go out and taste the raspberries. And there's something to do every day. We haven't got our activities going right now, our big activities, but in August we have a Mexican fiesta to celebrate our Mexican field workers. We do something every weekend here. It's fabulous.
And could you compare the attitude of people like 4 weeks ago? Were they more concerned and wearing more masks and now they are more relaxed?
It depends on the person, really. We've had still some very concerned people, as are we. We try and practice all the social distancing, but everybody is coming here knowing it's fresh air and there's lots of space. As I said, 165 acres. We've got a lot of room before we have to squish anybody together.
Bugün Ontario için ısı, sıcaklık alarmı verilen günlerin başlangıcı. Bugün hissedilen 42 dereceye kadar çıkacak. Özellikle Toronto ve Büyük Toronto bölgesinde. Bunun için mesela Toronto'da şehre ait 15 serinleme merkezi açıldı. Şehir içinde bunalanlar, sağlık sorunları olanlar, o anda ne yapacağını bilemeyenlerin kapağı atabilecekleri 15 serinleme merkezi var Toronto içinde. Ayrıca biliyorsunuz havuzlar da açık. Ontario ikinci kademeye yeniden açılmanın ikinci safhası içerisinde havuzları da açmıştı ve bu akşam, bugün öylesine sıcak ki Ontario içinde açık olan havuzların bazılarına gece yarısına kadar, yani gece 12'ye kadar açık kalma izni verildi. İşte bu sıcakta bu çileklerin artık daha fazla kurumadan, yanmadan toplanması gerekiyor. Ne dersiniz? Siz de hazır mısınız sepetlerinizi alıp yola çıkmaya? Belki de bu haftası için, bu hafta sonu için size iyi bir plan vermişizdir.